Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beni Tanıyın soru cevap tarzında bir video çekeceğim. Hem sizin sorduğunuz soruları cevaplamaya çalışacağım, hem de sohbet tarzında bir video olur diye düşündüm. İsterseniz hemen başlayalım. Bütün sorularınızı telefonuma kaydettim. Hepsini şimdi buradan cevaplayacağım. İlk böyle hani genel devamlı sorduğunuz sorulardan başlayacağım. Yaşım, boyum ve kilom çok soruluyordu. Yaşım on dört, iki bin iki Mayıs'ın ikisi doğumluyum. Boyum bir altmış dört, kilom kırk üç. Nerelisin ve nerede yaşıyorsun? Bu soru da çok soruluyordu. Aslında bu soruların hepsi çok soruluyordu. Ay konuşamadım. Hepsi çok sorulan sorulardı. Nerelisin ve nerede yaşıyorsun? Samsunluyum, Samsun'da yaşıyorum. Kaç kardeşim? İki kardeşim, bir tane abim var. Yani hiç kardeşim yok. İki kardeşiz, bir tane abim var. Burcum. Burcum Boğa. Mayıs Boğa. Evet, en beğendiğim sorulardan bir tanesi bu. Bunu kim sorduysa teşekkür ederim. İsimlerinizi almadım çünkü. Kendinde değiştirmek istediğin bir şey. Parantez içinde de beden, huy, özellik vesaire. Ve şimdi bu soruda e, öncelikle huy, özellik kısmına özel şey verelim. Cevap vereyim. Ben hani böyle bir şey çok üzülmesi gerekenden kat kat fazla üzülüyorum. Hani o duygu bende çok baskın. O huyumu hiç sevmiyorum. Mesela bir video izliyorum. Orada hayvanlara bir şeyler yapıyorlar. Şiddet vesaire uyguluyorlar. Günlerce aklımdan çıkmıyor. O tarz şeylere çok üzülüyorum. Çok kafamı takıyorum. Onu değiştirmeyi çok isterdim. Öyle bir şeyim olsaydı. Çünkü hani beni öyle etkiliyor ki çok fazla kafama takıyorum. O özelliğimi hiç beğenmiyorum o yüzden. İkinci olarak beden kısmına gelelim. Beden değil de ben saçımı değiştirmeyi çok isterdim. Saçımı ya böyle kabarıklığı insin veya eksi olsun. Kabarıklığı insin ve biraz daha seyrelsin isterdim. Çünkü saçım hem çok gür hem de kabarık olduğu için ikisi beraber olmuyor. Mesela duştan çıkıyorum, saçım aynen şöyle oluyor kuruttuğum zaman. Aynen şu şekilde geliyor saçım. Ve devamlı toplamak zorunda kalıyorum maalesef. Ara makas attıracaktım. Ara makas da atmadılar. Çok kabarır tekrar diye. Bu yüzden böyle ne yapacağımı bilmiyorum. Bir sürü ürün deniyorum. Bu arada önerebileceğiniz saç için işte yatıştırıcı vesaire ürün varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Çok sevinirim. Ürün, ürün arıyorum çünkü. Şu an birkaç ürün kullanıyorum. Saçlarımla alakalı bir video çekebilirim. İşte kullandığım ürünler, önerilerim falan. Çünkü benim de beğendiğim ürünlerim var. Onları gösterebilirim size isterseniz.
Daha sonra kulağında kaç delik var? Bunun neredeyse YouTube'a başladığım zamandan beri çok geliyordu bu soru. Kulağımda beş delik var. Burada üç, burada iki tane var. Değişik yeteneklerin. Şimdi değişik yeteneklerimi şimdi yapmayacağım ama sadece işte söyleyeceğim şunu şunu yapıyorum diye. Ya benim hani en beğenilen, en çok şey olan yeteneğim sesimi dub-, hani Amerikan dublajlarını yapabiliyorum. Çok beğeniyorlar, bilmiyorum. Bana normal geliyor ama çok beğeniyorlar. Onu bir gün klip şeklinde yapmayı çok istiyorum. Onu klip şeklinde bir gün yapacağım. Hani birisi konuşacak, ben onu arkadan dublaj yapacağım. Öyle bir şey yapmayı çok istiyorum ilerleyen zamanlarda. Son sorulara geldik. Bu arada bayağı düşündüğümden de hızlı geçti. Hızlı hızlı cevapladım sanırım. Videolarını neyle çekiyorsun? Şimdi ben ilk YouTube'a başladığım zamanlar telefonumla çekiyordum. Zaten görüntü kalitesinden anlarsınız. Şu anda da görüntü kalitesi çok güzel değil. Yeni kamera alacağım. İlk başladığım zaman telefonumla çekiyordum. Sonra şu anda dayım bana hediye kamera aldı. Ben de telefondansa hani bununla çekeyim dedim. Kamerayla çekeyim dedim. Kamerayla çekiyorum, fotoğraf makinesiyle maalesef. Yani işimi görüyor mu? Yani görüyor ama hani net değil. Şimdi bir tane fotoğraf makinesi beğendim, onu alacağım. Yakın zamanda onu alacağım. Bakalım. Bir de videolarını neyle editliyorsun var. Bu da son soruydu arkadaşlar. Videolarıma ben önceden e, bir program vardı. İsmini unuttum. Bir dakika. Ay, ismini unuttum. Hemen bakıyorum şu an programı. Şu anda editleyemiyorum ama çünkü bilgisayara atıyorum. Editleme programı arıyorum güzel bir tane. Editleme programı bulduktan sonra işte müzik vesaire ekleyip koyabileceğim. Şu an videolarım çok sade biliyorum. Kanal boş kalmasın diye editsiz bir şekilde video atıyorum. Ama normalde editleyip hep atıyordum son zamanlar. Ee, telefonla çekerken telefondan editleyip öyle YouTube'a atıyordum. Editleme programlarım bir tane Video Show var. Bir tane de Viva Video var. O ikisini kullanıyordum. Ya göstereceğim ama gözükmez kesin. Bir tanesi şu Video Show, bir tanesi de Viva Video şu altta. Şu anda e, kamerayla çektiğim için direkt olarak YouTube'a atamıyorum. Hani kameradan direkt atılmıyor. Önce bilgisayarıma aktarıyorum. Orada işte editleme programı olması lazım ama editleme programı yok. Bilgisayarın kendisinde, laptopun kendisinde sadece video kesme şey var. Hani kendisinde olan bir özellik. Sadece onu kullanabiliyorum. Ne müzik ne başka bir şey yapabiliyorum. Bir de kamera aldıktan sonra yeni laptop alacağım. Notebook. Çünkü artık daha sık videolar çekiyorum. Bir yere kalmaya gittiğimiz zaman vesaire. Hem yanımda taşıyabilirim hem de laptopumuz eski de artık. Kendime ait bir tane alacağım.
Şey olsun yani. <laughs> Neden konuşamıyorum bilmiyorum ama işte ona yükleyip editlerim. Çünkü laptopumuz biraz böyle eskidiği için güzel şeyler de yükleyemiyorum. Hani yüksek seviyeli şeyler de yükleyemiyorum. Öyle yani. Arkadaşlar düşündüğümden bu daha kısa sürdü. Hani ben bayağı uzun konuşurum falan sandım. Ama düşündüğümden daha kısa sürdü. Sohbet değil de bu bayağı soru cevap videosu oldu yani. Beni tanıyın, soru cevap tarzında bir video oldu. Sorduğunuz sorular bu kadardı arkadaşlar. Bu arada eğer e, tekrar yorumlara falan devamlı olarak, düzenli olarak bakıyorum artık. Yorumlara bakacağım. Yeni attığım videolara yorum atarsanız hani soracağım soruları daha iyi olur. Çünkü eskilere çok fazla bakmıyorum. Artık yeni yüklediğim videolara bakıyorum. Zaten eskileri de yavaş yavaş silmeye başlayacağım diye düşünüyorum. Öyle olur yani. Ee, sorularınızı yazın. Eğer çok fazla soru gelirse beni tanıyın iki veya soru cevap iki gelebilir. Öyle yani. Şu anlık başka bir şey yok söyleyeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine klasik bitişi yapacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Zor bir şey değil. Bir yorum, bir beğeni, bir de abone. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.